Evet. Şimdi benzer bir eleştiriyi de Özge Ulusoy aldı. Babası Haydar Ulusoy geçen hafta Ankara'da geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetmişti. Ee, babasının acısıyla sarsılan Özge, bu işin peşini bırakmayacağım, babamın hakkını aramak istiyorum diyor ve sıkça sosyal medyada paylaşım da yapılıyor, paylaşım da yapıyor. Fakat Özge'nin cenaze görüntüleri e, bazı e, Twitter ya da Instagram kullanıcıları tarafından yoğun eleştiriye maruz kaldı Özge. Makyajlısın, yüzünde botoks var, ağlayamıyorsun bile, ağlarken gülmüşsün, yüzün mimik yapmıyor. Ne ara elinde yüzüklerle hani cenazeye katıldın şeklinde, niye bu kadar bakımlısın diye linç edildi.
Hmm. Niye bu kadar süslüsün?
Özge Ulusoy bu linçlerden bir tanesini seçti ve şöyle cevap verdi. İnsan müsveddesisin. O kişiye cevap verdi ve e, onu bayağı böyle bir güzel şey yaptı. E, sosyal medyada bir harcadı, ifşa etti.
İfşa et. Çok da iyi yaptı.
E, çok üzülüyor Özge. Telefonla da sıklıkla konuşuyoruz.
Tabii başı sağ olsun yani.
Botokslarım yüzünden ağlayamadığım, üzülmediğim şeklinde yapılan yorumlar beni mahvediyor diyor.
Hocam insanlar nasıl bu kadar acımasız olabiliyorlar? Sanki böyle o Instagram'da birine yazarken o bir robot, o bir insan değil muamelesi.
Şimdi bu genellikle günlük yaşantı sıradan insanlarla bu tür şeyler söz konusu olmaz.
Hı hı.
Nerede toplumun önünde model olmuş insan varsa onlar hedef alınır genellikle.
Evet, evet.
Günlük sıradan insan pek eleştirilmez. Yani görümce gelini eleştirebilir, <laughs> ayrı mesele de.
Evet.
Yani kayınvalide de eleştirebilir. Ee, bunlar daha çok e, öne çıkmış insanlar. Öne çıkmış insanların her tavrı, her hareketi bir e, sürekli e, izlem altında kalıyor. O yüzden eleştiriler gelir.
Ya da günlük hayatta ünlü olmayan bazı insanlar, hatta içlerinde ünlü ol- olup da sahte hesaplardan yazanların da olduğunu biliyoruz. Canları sıkılıyor, kendilerini değersiz hissediyorlar. İşleri yolunda gitmiyor ya da bir zorluğu aşamıyorlar. Dur hıncımı, sinirimi, sevgisizliğimi ben şu üç beş ünlüden çıkarayım diye onlara mı gereğinden fazla? Çünkü eminiz ki onlarla yüz yüze gelsek bunu söyleyemeyecekler bile, yazamayacaklar bile yani.
Sosyal medyanın en güzel tarafı yüzüne söyleyemediğini <laughs> sosyal medyada tamamını söylemendir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet. <laughs>
En güzel yanı o.
Doğru. Arkadan salla.
Ha, eğer yüz yüze gelse Samimi pozlarla kol kola <laughs> gireceklerken, değil mi?
Ne kadar güzelsin diyecek. Tabii.
Sosyal medyada ağzına geleni söyleyebiliyor insan.
Evet.
Hocam şeye de geçelim istiyoruz. Aşkları, sevgileri ifade ediş biçimlerimize böyle büyük büyük cümleler kullanmamız. Neslihan Atagül altı yıllık eşi Kadir Doğulu'ya sevgilisini anlatırken onu o kadar çok seviyorum ki onun için her şeyi yapabilirim dedi. Ee, eşi Kadir Doğulu da bu sözlerin altında kalmadı. Diyor ki benim hedefim karımın memnuniyeti. Bunu bütün insanlık için yapmaya çalışıyorum. Bunun insanlığı gibi faydaları var, onu da konuşalım ama önce haberi izleyelim.
Neslihan Atagül katıldığı bir söyleşide eşi Kadir Doğulu için o kadar çok seviyorum ki onu, o ne isterse gerçekten yapmaya hazırım demişti.
E, o kadar çok seviyorum ki onu, yani e, o ne isterse e, gerçekten yapmaya hazırım.
Kadir Doğulu FaceTime'la o söyleşiye bağlanmış ve eşi Neslihan Atagül'ün bu sözler üzerine çok mutlu olmuştu. Ancak üstünden birkaç gün geçen bu hadise az daha unutuluyordu.
Geçtiğimiz günde bir seminerde yapmış olduğu bir açıklama vardı sizle ilgili.
Teşekkür ederim.
Siz duyduktan sonra neler hissettiniz? Onu konuşalım isterseniz.
Ne dedi ya? Bir dakika, benim çalışmaktan haberim yok mu acaba?
Yo, yo, hayır hayır. Hatta FaceTime'a da bağlandınız ya
Bağlandığınız. Ha,
Ha!
Eskişehir'de.
evet evet Eskişehir'de.
Evet, e, sevgili karım
Seni çok sevdiğinden senin de onu o kadar çok seviyorsun ki her şey o mutlu olsun diye hep zemin oluşturuyorsun, memnun
memnun olsun diye. Evet.
Aynen.
olsun diye.
Şimdi benim benim hedefim karımın memnuniyeti. Karımın memnuniyeti derken sadece e, karım için yaptığımdan değil, bütün insanlık için yapmaya çalışıyorum ama onun memnuniyeti geri kalan herkesin memnun olabileceği bir haldir fikriyle hareket ediyorum açıkçası. Aile e, kurumuna çok değer veriyoruz ikimiz de. Aile kurumunun çekirdeklerinden bir tanesi de eşim. Sevgili eşim e, öğrencilerle, gençlerle bir araya gelmeyi çok seviyor. Eskişehir'e gitti, yanlış hatırlamıyorsam Eskişehir Üniversitesi'nde gençlerle buluştu. Oradan beni konuşurken toplantının ortasında <laughs> görüntülü aradı. Şimdi çok e, ciddi bir toplantı hakikaten e, bizim sektörle ilgili ama çok ciddi bir toplantı. Bakıyorum şimdi eşim arıyor. Hiçbir zaman telefonu açamazlık etmem. İki elim kanda olsa açarım. Yine dedim ki kusura bakmayın, eşim arıyor. Bir de nasıl olduysa bilgisayardan bastım. İkisi bağlı ya birbirine. Bir baktım binlerce öğrenci toplantı, öğrenci toplantı. Karımın sesini duyuyorum. O beni yönlendirdi. Hayatım dedi, söyleşide seni aramamı istediler. Gözlerim doldu. Çok heyecanlandım. Ne yapacağımı şaşırdım. Güzel dileklerimi söyleyip ondan sonra toplantıya devam ettim. İnsanlar da memnun oldu toplantıda.
Size bir danışanınız gelse, e, hocam dese, onu o kadar çok seviyorum ki ne derse yapmaya hazırım. Bu sizin için sağlıklı bir sevgi midir?
Şimdi bu partnerin vereceği cevap çok önemli.
Yani <laughs> istediği ise değil.
Ha, ne istediğine bağlı.
Yani karşı, karşıdaki partner de aynı sevgi ifadesine dönüyorsa onların bir mutluluk yaşamaya aday olduğunu, uzun süreli mutluluk yaşamalarına dua ettiğimizi belirtelim.
Hmm. <laughs> Evet, <laughs> kesinlikle.
Değil mi?
Niyetimiz o yönde.
Mutlaka belirtelim. Ama e, bir kişi böyle söylerken
Hmm.
<laughs> Diğeri.
öbürü de biraz yan çiziyorsa e, o zaman orada bir anormallik vardır.
Bir dengesizlik vardır.
Se- sevgi diğer kişinin benden ne istersen senin uğruna yapmaya hazırım lafı mıdır? Bu biraz kendinden vazgeçmek, bilmiyorum. Çok dün de konuştuk da.
Ee, yani kişiler duygularını farklı farklı anlatabiliyorlar. Yani ben işte ayağını kes benim için dese keserim. Yapar mı? Yapmaz tabii yani, değil mi?
Dün de onu konuştuk. Köprüden atlasa atar mı?
Evet. Evet.
Atar mı, değil mi? Ee, yapmaz. Ama insan duygusunu e, içindeki e, artan e, heyecanını kelimelere dökecek halde olamayabiliyor bazen
Yüksek gösteriyor işte.
Hmm.
Evet.
ve uygun olmayan şeyler söyleyebiliyor.
Hmm.
Yüksek yüksek konuşuyor. Peki başka bir çifte geçelim. Herkes evleneceklerini beklerken, taraflar birbirleri hakkında hep güzel konuşurken ayrılık haberi geldi. Yönetmen Onur Ünlü ile Hazar Ergüçlü'nün beş yıllık aşkı bitti. Biz bu beş yıllık aşk sırasında onların şu değişmez fotoğrafı ve aralarındaki on dokuz yaş, on dokuz yıllık yaş farkını hep konuştuk durduk. E, dostça bitirdiklerini e, söylemişler. Fikir ayrılığı nedeniyle ayrıldıklarını belirtmişler. Ee, Onur Ünlü kısa bir süre önce Fatih Altaylı'nın programında ilişkilerin mutluluğundan bahsediyordu. Hazar Ergüçlü de ne kadar uyumlu olduklarını şu sözcüklerle dile getirmişti. Kıyafet seçerken Onur Ünlü'ye eşi, şeye gösteriyorum, sevgilim Onur'a gösteriyorum. O hep daha açık giyinebilirsin, daha rahat giyinebilirsin şeklinde beni cesaretlendiriyor demişti. Aslında her adımları ve her açıklamaları bayağı sosyal medyayı sallıyordu ki bu aşk bitti.
Evet.